Selam. Bugün nasılsınız canlarım benim? İnşallah hepiniz yine çok iyisinizdir. Ben bugün size yaşadığım bir mucizeyi anlatmak için buradayım. Hani belki bazısına göre mucize değil ama benim için bir mucizeydi. Bunu size paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ben çocukluğumdan beri, hani kendimi bildiğimden beri diyeyim, benim huzursuz bacağım var. Küçüklükte bile mesela uçağa bindiğimizde, uzun bir yolculuğa gittiğimizde böyle sürekli bir kıvrandırma hissi olurdu ama çok aşırı değildi. Benim hastalığımın teşhisi konmadan önce bu huzursuz bacak arttı. Ama gün içinde çok yoktu. Daha çok akşam işte uyumadan önce böyle kolumda, ayağımda çok hissederdim. Ama o zamanlar tabii yürüyebiliyordum. Yürüyerek biraz daha rahatlıyordum. Bir de hani yoruluyordum, çalıştığım için uyuyordum. Yani gün içinde de yoktu zaten çünkü sürekli aktiftim. Ondan sonra teşhisim kondu. Ve ben hani daha yürümem azalmaya başladıkça, işte az hareket etmeye başladıkça bu huzursuz bacak artmaya başladı. Geceden hariç bu sefer gün içinde de ben hissediyordum. Ve bunu mesela dediğim gibi yürüyerek, mesela annemde de var. O yürüyerek biraz da olsa rahatlıyor ama ben bunu yapamadığım için bu sefer sürekli kıvranıyordum. Hani böyle bacağımda hani giydiğim taytlarım olsun, elbise böyle yırtıyordum yani, o kadar çok agresifleşiyordu. Ve bu yani bunun için doktora gittim ve bana dedi ki hani MS hastalarında olabiliyor dedi. Hani MS beyinden geldiği için bu da sinirsel bir yani hastalık olduğu için huzursuz bacak. Ondan dolayı bu etki yapıyordur sana ve benimki de progresif MS, hani görünen en nadir tiplerden. O yüzden hani çok normal dedi bunu yaşaman. Tedavisi yok dediği için ben o zaman hani bayağı bir üzülmüştüm ve bu ilerledi. Öyle bir ilerledi ki benim günlük hayatımı çok etkilemeye başladı. Gece uykularımı, otururken, yemek yerken ben oturduğum yerde yemek yani yiyemediğimi bile bilirim ağrıdan. Çünkü sürekli kıvranıyordum. Sürekli böyle bir stres halindeydim. Yani çok kötüydü. Hatta yani bunun hakkında birkaç kere video atmıştım ağrılarım oluyor diye. Bana çok insan çok tavsiye, yani çok şey tavsiye etti. Hepsini denedim. Mesela ben magnezyum haplarını içtim. Magnezyum banyoları yaptım. Sürekli güneşe çıktım. Her gün günde 10 tane muz yedim bile bilirim. Diyetimi değişti ama hiçbir şeye fayda etmedi. Yani hiçbir şekilde böyle her gün aynı desem yalan olur. Bazen daha iyiydi. Bazen daha kötüydü ama özellikle gerildiğim zaman veya mesela ben bir kere hastaneye gitmiştim. Orada hani doktoru beklerken karnım ağrıyor diye gitmiştim. Bayağı bir gerildiğimi hatırlıyorum. O zaman bile hani çok kötü olmuştum. Bunu paylaşmıştım da.
Bazen o kadar çok hayatımı etkiliyordu ki arkadaşlar. Hani oturup ağlıyordum. Hani Allah'ım tamam, MS hastalığım var. Belki bir tarafımı kullanamam ama bu ağrılar neyin nesi diye çok isyan ettiğimi biliyorum. Uçağa binmek benim için bir kabustu. Çünkü uçağa bindiğim zaman bir de havada olduğum için ve hiç kıpırdamadığım için ben oturup hani kriz bile geçirirdim uçağın içinde. O uçak yolculuğu benim için gerçekten bir kabustu. Bu bayağı bir süre hani devam etti. En son doktora hani yine gittim, ben dayanamıyorum, hani uyuyamıyorum bile dedim. Bana bir ilaç verdi. Ama bu ilaç dedi hani tedavi etmez, sadece gece seni rahatlatır, biraz hani uyku ilacıydı, seni uyutur dedi. İlk başladığımda çok faydasını gördüm hani geceleri, çünkü hiç önce içmemiştim. O yüzden fayda etti bana. Aradan bir sene geçti ama artık alıştığı için vücut o da fayda etmeyi bıraktı eskisi gibi. Doktor dedi dozunu arttır. Onu yapmak istemedim. Hani ilaçlarda bence en kötü şey zaten sürekli dozunu arttırmak. Ağrı kesici gibi. Bir tane içiyorsun, her gün içiyorsun, fayda etmiyor, 2'ye geçiyorsun, 3'e geçiyorsun ve artık bir süre sonra bu senin vücuduna zarar veriyor ve fayda etmiyor. O yüzden idare etmeye karar verdim. Hani yapacak bir şey yok diyerekten. Zaten etrafımda herkes alışmıştı. Benim sürekli ağrılarım var. İşte giydiklerime bile dikkat ediyordum. Mesela kilotlu çorap giydiğim zaman daha kötü oluyordum örneğin. Kot giydiğim zaman daha kötü oluyordum. O yüzden onlar bile artık hepsini bıraktım. Sadece tight giyiyorum. O yüzden mesela benim hiç başka bir şey giydiğimi görmezsiniz. Araba kullanmak bile hani kabustu. Çünkü ağrılarım olduğu zaman benim arabamın oturduğum yerde demir var. Ve sürekli vurduğum için hani o anki ağrıdan morarıyordu ayaklarım. İlginç olan şey, bildiğiniz gibi ben sol tarafımı kullanamıyorum. Hani istediğim zaman mesela bunu sağla yapıyorum ama hani bununla yapamıyorum, kaldıramıyorum. Ama huzursuz bacağım tuttuğu zaman kendi kendine refleks veriyordu. Ve bu daha da kötüydü çünkü sağ tarafta refleks verince durdurabiliyorum mesela, kontrol edebiliyorum. Ama sol ayağım bir atıyor, bir atıyor. Hani tutamıyorum, yerinde durduramıyordum. Bu sefer daha çok geriyordu. Hani kendi kendine atıyordu sürekli. Ben bayağı demir zorlandım hatırlıyorum. Hani artık dışarı çıkmak bile istemiyordum. Bir yere gitmek istemiyordum. Oturup dediğim gibi hüngür hüngür ağladığım zamanlar bile oluyordu. Ondan sonra ben ne zamanlı? 12. ay. İşte Türkiye'ye gittiğimde ben yine böyle gergin bir gün geçiriyorum. Annemin de bir karşı komşusu var, işte bize misafirliğe geldi. Annem de hani işte Ezginin kusuruna bakma biraz gergin dedi. Ben odama gittim çünkü. Ve annemin komşusu böyle çok hani normal bir şekilde dedi ki abla dedi Ibrahim Saracoğlu'nun bir kürü var dedi. Bir de onu dene. Annem de hani bilmiyorum hani Ezgi her şeyi denedi. Onu dener mi hani Bir söyleyeyim dedi. Nedense annem bana söylediğinde anne dedim her şeyi denedik bunu da deneyeyim ama içime böyle bir doğdu yani. Annem kalktı işte Antep'te orada bir pazar var böyle tohum falan satıyorlar. Oraya gitti. Hatta gittiğinde adama sormuş, demiş bu siyah hardal tohumu ne işe yarıyor? Adam demiş abla çok faydası var, ben ne bileyim. Annem o an ben biliyorum kendisine söyledim. Şeyi duymak istedi, hani huzursuz bacağa faydası var. Çünkü o da hani inanamıyoruz hani bir şeyin fayda edeceğine. Onun arkasından iki tane bayan varmış. Onlar da dönüp demiş ki abla demişti böyle böyle bizde huzursuz bacak vardı, biz buna iyileştik. Annem bu sefer tamamen inandı, bana getirdi. Bu kür şöyle zor bir şey değil. Tadı kötü olan bir şey de değil. Sadece bir ay boyunca kullanıyorsun. İlk 3 gün bir çay kaşığı sabah, bir çay kaşığı akşam şeklinde. Bir bardak suyla içiyordum ben, hani çiğnemiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece ağzına koyup bir bardak suyla içiyorsun. 3 günden sonra da sadece ben geceleri içiyordum. Hani aslında Ibrahim Saracoglu'nun videolarına baktığında çok böyle net bir şey yok. Ben biraz hani yorumları falan okuya okuya çözdüm. Ben öyle kullandım. 3 gün boyunca sabah akşam aç karnına, akşamları da işte yemekten önce bir çay kaşığı içmeye devam ettim 30 gün. İlk başta fayda etmedi. Hani ben de alışmışım ya dedim. Olabilir hani benim. Çünkü sonuçta bu huzursuz bacak MS'den geliyor. MS olduğuna <laughs> göre bu da gidecek hali yok diyerekten çok bir şey beklemiyordum. Ama bir 20 günden sonra etkisini görmeye başladım. Böyle yavaş yavaş baktım azalıyor. 30 günü tamamladım. Devam etmedim. Halen vardı. 30 günden bir 5 gün sonra bir baktım yok. Hani benim yıllardır önünde ağladığım, isyan ettiğim ağrılarım yok ve benim için bir mucizeydi. Çünkü ben öyle bir hale geliyordum ki arkadaşlar, hani yürümeye geçtim artık Allah'ım bunlar gitsin diyordum. O kadar kötüydüm. Ve geçti. Benim şöyle geceler bazen geliyor, bazen çok oturduğum yerde geliyor ama nasıl söyleyeyim, %80'i gitti ve bu benim için bir mucizeydi. Hani ben oturup yemek yerken bile yani yemek demek böyle <laughs> yiyebiliyormuşum. Ya da bir dışarıya çıktığımda evet hani demek ki oturabiliyormuşum ağrısız. Çünkü ben o kadar çok yaşıyordum ki bunu hayatımı çok etkiliyordu dediğim gibi. Ve geçti ve ben biliyorum ki bana benzer çok insan var. Huzursuz bacağı olan. Şöyle bir şey söylüyor Ibrahim Saracoglu. Eğer yoksa diyor hani önlemek için siyah hardal tohumu yemeyin çünkü o tetikler diyor. Çok anladığım bir şey değil ama anladığım kadarıyla beynimizden gelen bir şeymiş. Zaten normal seviyedeyse sıkıntı yok ama eksik olduğu için belirli bir enzim galiba, tam emin değilim. Bu huzursuz bacak yapıyormuş. O yüzden bu siyah hardal tohumunu yiyerekten onu düzenlediği için düzeliyormuş. Bende şöyle bir huy vardır. Bir şeyi denediğim zaman çok araştırmam. Hani şu anlamda araştırmam. Araştırdığım zaman Bazısına fayda ediyor, bazısına etmiyor. Hani herkes için farklıdır. Hep söylerim. Bir tedavi vardır. 500 kişi dener, işe yaramaz. 501. kişi onunla iyileşir diye düşündüğüm için çok hani kafaya takmadan içtim ve gerçekten benim hayatım değişti. Hani evet, hayatım bir düşündüm ben o kadar, evet hayatım değişti. Şu an halen git gel yapıyor ama eskisine göre çok daha iyiyim. Ve hani bana benzeyen insanlar da olduğu için bu sadece MS'le alakası yok. Hani huzursuz bacak annemde de var. Çok insanda var bu. Ve geceleri uyuyamayan çok insan var benim etrafımda bildiğim. Herkese aynı şeyi söylüyorum. Siyah hardal tohumunu deneyin diye. Size de bir faydası olur diye hani bu videoyu çekmek istedim. Yani belki benim gibi bilmeyen insanlar vardır. Ben o kadar araştırdım, hiç denk gelmedim. Olacak olmalı. Her şeyin bir vakti zamanı var. Buna da inanıyorum. Yani Allah dileklerimizi kabul ediyor ama önce sabretmemiz lazım. O yoldan geçmemiz lazım. Benimki de ona benzer bir şey oldu bu konuda. Yani benim için bunların gitmesi imkansızdı ama Allah isterse her şey olur ve bir şey bahane olur. Ibrahim Saracoglu da <laughs> benim hayatımı kurtardı. Yani öylesine biraz anlatmak istedim. Bir faydası dokunur diye hani umuyorum. Bu videonun altına da hani yazın başka bildiğiniz şeyler varsa. Çünkü bence biz birbirimizle yardımlaşarak, fikir vererek zaten ilerleyebiliriz. Bazen çünkü bir şey bilmiyoruz. Bu bir hastalık olur, başka bir şey olur, hiç fark etmez. Ama ben sizden gelen yorumlarda bakıyorum, her şeyi denemeye çalışıyorum. Yani ne yazarsanız belki paylaşmam ama mesela biri bunu tavsiye etmiş, bir de bunu deneyeyim. Çünkü yine diyorum, şifamızın nereden geleceğini bilemeyiz arkadaşlar. Yani her yerden gelebilir, içtiğin suda bile gelebilir. Ben suyu içerken bile hani Bismillahirrahmanirrahim derim, duamı edip içerim. Çünkü belki şifam ondadır. Şifayı istemek önemli. Allah'tan her gece ben istiyorum hayırlısıyla. Ondan şifamı istiyorum. İsteyip beklemek önemli ama ben bunu yaşadıktan sonra dedim ki ben bunu paylaşmak zorundayım. Çünkü benim için bu bir mucize ve oradaki yani beni izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Vazgeçmeyin, pes etmeyin. Hani benim 6 yıl boyunca ben bunu çektim. Bak diyorum size, ben dışarıya bile çıkmıyordum. Yemek bile yiyemiyorken hani normal oturmanın bile zevkini özleyen ben şu an yok. Ve düşündüm mesela niye bugüne kadar ben denk gelmedim. Çünkü çok araştırdım, herkese çok sordum. Hiç kimse bana tavsiye etmedi hani böyle bir şeye. Çünkü vakti zamanı varmış. Hani ben sabrettim ve eninde sonunda Meyvesini yedim diyelim. O yüzden sizler de hani yorumlara yazın, tavsiyelerde bulunun. Bir insan bir insandır. Belki de bir insana bir şifa olursunuz. Hepimiz birbirimize destek çıkalım. Ama ben çok mutluyum. Umuyorum ki belki ben de birine bir faydam <laughs> dokunur. Belki hani uyuyamayan biri vardır gece huzursuz bacaktan dolayı. Bu da belki onların bir mucizesi olur. Yine ben biraz uzattım sanki. <laughs> Yani biliyorsunuz ben bir konuşmaya başlayınca susamıyorum. Bu arada da bana verdiğiniz destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Çok mutluyum bu platformda olduğum için. Bana ettiğiniz dualar için. Özellikle <laughs> bana gelen kötü yorumlarda var ya, ben hani görene kadar bazen zaman alıyor. Daha ben hani o yorumu okuyana kadar bakıyorum ki 10-15 kişi zaten cevabını vermiş ve beni çok mutlu ediyor. Hani desteğiniz bana aşırı bir güç veriyor. Bunun için size çok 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 teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.